Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Suriye'de bir köprüye eşkıya taşı söküyor, yapılmış olan bir köprüyü. Taşın aynısını şifreleyerek bir define işareti haline getirerek taşı tekrar yerleştiriyor. Bu en az 2000 yıllık, 3000 yıllık bir köprü. Ama zaten hazır olan bir köprüye bir define işareti yerleştiriyor. Burada sol elini burnuna koymuş ve iki gözüyle sol karşı tarafa bir noktaya bakan bir figür var. Bakın öyle profesyonelce yapılmış ki, öyle güzel yapılmış ki. Peki bunun eşkıya işareti olduğunu nereden anlıyoruz? Burada tabanca sapı figürleri var. Sol bileğin altında tabancanın altı patlar bölümü var. Üstte sapı var. Yani bu gözün baktığı noktada, tam baktığı noktada büyük bir hazine var. Bunu asla unutmayın. Şu anda bile Türkiye'de arkadaşlar Ermeni, Rum evleri, kiliseleri, hanları, ahırları ve bugün toprak altına gömdükleri birçok tünel, oda, mağara içerisinde her duvar taşı, kiliselerin belli bir taşlarında define işaretleri şifrelenir. Bunu asla unutmayın. Peki bunun mesafesini nasıl ölçeceğiz? Taşı boydan boya ölçeceğiz. 7 ile çarpacağız ve gözün baktığı tam istikamete adım sayacağız. Mesela taş 30 santim örneğin. 7 ile çarpacağız. Çünkü bir adım 70 santimdir ortalama. 3 kere 7 21. 210 metre ileride demektir. Taş 1 metre ise 1 metre çıkarsa 700 metre gözün baktığı yerdedir. Adım saydın mı zaten tam o noktada hazine çıkar zaten.
Yine derinlik almaya devam edecektik. Tam bu oldu. Son. Yani çubuklar düz. Bakın düz. Bu harekete kadar biz kaldırıp indirmeye devam edeceğiz. Şimdi 4 metre, 4. metrede şu hareketi yaptı. Buradan buraya 1 metre düş. 3 metre derinlikte bir metal var. Yani garanti bir metal var. Kesin. Hiç şaşmaz. Şimdi insanlar derinliği alırken yanlış alıyor. Derinliği alırken bu eliniz bakın direkt kalkacak. Şöyle olmayacak. Çubukları şöyle olmayın. Çubukları oynatmayın. Bakın. Çubuklar oynamasın. Şu şekilde sakince.
Bu şekilde. Çubukla yürürken bir çubuk boyu arasında fark olacak. Bunu unutmayın. İşte şimdi derinlik hareketi bu. Kaç metre? Ama diyelim ki burada çarpı yaptı. Biz geldik. Ayağımızı böyle koyduk. Ayak altı artık oynamıyor. Diyelim ki ilk kaldırmada böyle çubuk çarpı yapsaydı orada bir şey yoktu. Orayı kazmayın. Yani derinliği ilk alırken kaldırdığınız anda çubuk çarpı yaparsa orada bir metal yok. Hava boş bir şey var demektir. Yani aşağıda metal yok. Para, altın, gümüş yok. Metal yok derken onu kastediyorum. Şimdi biz buradan tekrar dönsek bizi götüreceği yer o para. Şimdi deniyoruz. Bakın burada çarpı yaptı ya. Bakın ben dönüyorum burada. Bakın şimdi bizi götüreceği yer o para olacak. Bakın şimdi. Bakın. Gördünüz mü? Bu tarafı verdi. Bakın bu tarafı. Şimdi neden? Çünkü etrafta buradaki metalle oradaki metal aynı. Şimdi gidiyoruz. Bakın ortaya gelince ikisinin tam ortasında yine kelebek yapacak. Kelebek hareketi. Bakın gördünüz mü? Kelebek yaptı. Bakın. İkisinin tam ortasında kelebek yaptı. Gördünüz mü? Burayı kazmıyorsunuz. Şimdi bu kelebek yapan yerde şöyle 1-2 dakika durun, şöyle 30 saniye. Kelebek yapacak. Şöyle bir adım geri atıyoruz. Sonra bu kelebek yapan yerin etrafında dönüyoruz. İkinci sinyali bulacağız. Bakın. İkinci sinyali bulacağız. Evet. Bu tarafı verdi. Bakayım şu tarafa doğru gideyim ne yapacak. Evet, yine bu tarafı verdi. Gördünüz mü? Şimdi gidiyoruz. Gel benimle. Evet, gidiyoruz. Bakalım nereye getirecek bizi. Bakın çubuk hafif büküldü. Evet, geldi geldi geldi. Paraya. Yani bakın yaklaş. Yaklaş. Gördünüz mü? Parayı buldu. Şimdi bu para pirinç ve nikel karışımı. Yani orada pirinç ve nikel karışımı bir madde var. Evet. Şimdi şu gölgeni şey yapsana. Şöyle şu tarafa ver. Bu taraftan bir video çekelim. Çubuğu çekelim. Şimdi arkadaşlar yaklaş yaklaş. Bu çubuğun özelliği ne arkadaşlar? Bakın şurası inceltilmiş böyle. Tornada burayı aldık yarım milim. Böylelikle küçük paralara da daha kolay gidiyor. Ağırlığına, ölçüsüne kadar çok özenle yapılmış bir çubuk. Üstten tut.
Üstten tut. Bakın şöyle, gördünüz mü? Ne kadar kolay bir şekilde sökülüp takılıyor. Bu model bana ait. Yani bu şekilde sökülüp takılan bir çubuk görürseniz anlayın ki Ümit Yaman, yani benden, Define Kralı'ndan örnek almıştır. Yani eğer bir çubuğu böyle bu taraftan sokuyor, bu taraftan çıkıyorsa o benden esinlenmiştir yani. Buradaki sap su ve doğal kayalara gitmesini engelliyor arkadaşlar. Ver Cross, seni de çekeyim. Kendine de bas.
Tabii. <clears throat> Güzel bir çekim yaptık arkadaşlar bu arazide.
Evet, bu da bizim
Gerçekten %100 bir tespit. Bu alan tarama çubuk yani almak isteyen kardeşlerimiz, dostlarımız varsa bu numara WhatsApp üzerinden her zaman iletişime geçebilirler.
Batman'a sevgiler de.
Yardımcı buradan Güneydoğu ve Türkiye ile Kürt kardeşlerimize her zaman sevgi ve saygıyla her zaman da yardımcı oluruz. Sevgiyle kalın dostlarım.
Evet arkadaşlar, Cross Batmanlıdır. Herkese sevgiler, saygılar. İstanbul Kartal Yunus Mahallesi.
Oraya bir üç yazsaydın ya. 1, 2, 3, 4 metre, 5 metre, 6 metre, 7 metre, 8 metre, 9 metre, 10 metre, 11 metre, 10 metre verdi. Bir daha ölçeceğiz. 10 metre derinlik verdi. Çarpı yaptı. 1, 2, 3 metre, 4 metre, 5 metre, 6 metre, 7 metre, 8 metre, 9 metre. Bir daha ölçüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 metre. 9-10 metre. Yığma da zaten o kadar derin zaten, değil mi? Evet. 9-10 metre yığmanın altında şöyle yığmayı çek. Arkadaşlar bu yığmanın 9-10 metre derinliğinde tam o noktasında bir define var.